Neden bu uçaklar yok diye. Onlar da şaşkınlıklarını ifade ettiler. Sonra araştırdım, gördüm ki Orman Bakanlığı yangın söndürme işini 2019 yılında özelleştirmiş. Bakın altını çiziyorum.
Evet.
Yangın söndürme işini özelleştirme. Ne demek özelleştirme? Yani bu işi özel sektöre devretmiş. Bir yandaş şirket bulunmuş. Bu şirket helikopter işini almış ve yurt dışından hem pilot buluyor hem yangın söndürme helikopteri buluyor. Bunu Orman Bakanlığı'na kiralıyor. Orman Bakanlığı da saat ücreti üzerinden bu şirkete bir ödeme yapıyor. Yani 2019 yılından bu yana orman yangınlarına helikopterlerle cılız müdahale ediliyor Türkiye'de. Ben üzerine gittim. Dediğim gibi Tele1 televizyonunda, gazetemizde yazdık, Cumhuriyet Gazetesi'nde bu uçaklar mutlaka kullanılmalıdır diye. Çünkü dünyanın hiçbir ülkesinde sadece helikopterlerle yangın söndürme işi yapılamaz. Önce uçaklar müdahale eder, ardından soğutma amaçlı helikopterler gelip bölgede uçar. Ancak bu alan özelleştirildiği için helikopterler ne kadar uçarsa havada o kadar saat ücreti ödüyor bakanlık. Ben üzerine gidince olayın Orman Bakanı Pakdemirli bir açıklama yaptı. Dedi ki ben Türk Hava Kurumu uçaklarını kullanmak istiyorum ama onlar dedi hurda. Pardon, önce çok pahalı dedi Evren Özalkuş. Uçaklar çok pahalı dedi. Pahalı olmadığını ortaya çıkardım, belgeleriyle yazdım. Sonra uçaklar hurda dedi. Uçakların Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden uçuş belgesini ortaya çıkardım. Onu yayınladık. Dedik ki sizin hurda dediğiniz uçaklar Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden uçuş izni almış. Nasıl alıyor dedik. Tabii cevap veremedi falan. Büyük bir skandal. Dolayısıyla işin özeti, Orman Bakanlığı bu işi özelleştirmek için Türk Hava Kurumu uçaklarını hangarlara kilitledi, hapsetti.